Somonlar! Somonlar neredesiniz? Arkadaşlar, Olta Bahane kanalından herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yine Abadim Ali Bey ve kıymetli <laughs> kayınbiraderiyle birlikte bugün yine Artvin'deyiz. Yine balıktayız. Umarım güzel bir gün olur. Şu an oturduk, kahvaltımızı ediyoruz. Şöyle ortamı da size gösterebilirsem. Geldik. Gelir gelmez birkaç tane balık aldık ama balıklar yine alabalık boyutunda çıkıyor. Somon arayışındayız. Somon arayışımız devam ediyor. İnşallah güzel balıklar alabilirsek sizinle paylaşmaya da çalışacağım. O halde ne yapıyoruz? 2025 yılının ilk alabalık ve somon avında yine Artvin'deyiz. Başlıyoruz. Herkese rast gelsin. Evet. Ali'de bir balık. Bakalım nasıl bir balık.
Bakalım.
Sendeyiz paşa.
Hadi bismillah.
Arkadaşlar somon arıyoruz. Somon.
Kolay geliyor ama.
Alabalıktır ya da yavru. Yavru. Yine küçücük, minicik. Yutmamışsa hemen onu şutlayalım ya. Çok mu yutmuş? Evet, biraz yutmuş arkadaşlar. Her şeyi getirdim ben Melih, sana zahmet. Onu bir çıkaralım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir balık geliyor olabilir. Tabi görüyorsunuz <laughs> tekerle. Gel Melih, gel. Gel gel. Yine bir Artvin macerasında balıklarla savaşımız başlamıştır. Hayırlı olsun. Biraz yaklaş istersen. Bakalım ne geliyor. Eğer boş geliyorsa <laughs> balık varsa benim, boşsa Ali'nin, biliyorsun her zaman. Yani küçük bir şey olduğu kanaatindeyim. Geçen hafta biraz alabalık alabilmiştik buradan. Bakalım ne var. Ha, Ali boy bu. Dostlar.
Yani bunu gönderdiğinde bana olurdu yani.
Şimdi bak.
Evet arkadaşlar. Şöyle balığımızı yakından görebilirsek bugünün güzel balıklarından bir tanesi diyebilir miyiz? Şu kolumu da çıkarayım şöyle. Şöyle yapayım. Devam ediyoruz dostlar. Tebrikler, devam. Ali Bey'in oltasında bir balık var. Eğer çıkarabilirse bakalım hangi boy? Porsiyon, hamsi ya da limit üstü. Tercihimiz XX large.
Senin oyalanmandan dolayı kaçmış olabilir mi?
Bilemiyorum.
Bence bilmelisin.
Bence tasmalayamamışsın. Yani <laughs> sonuçta oltayı çeken sensin.
Hah. Bak gördün mü?
Koparmış mı?
Bu kimin eseri?
Abi kaliteli ürün kullanmanız gerekiyor.
Kimin eseri bu? Bu kimin eseri?
Tebrik ediyorum seni. Devam edelim biz arkadaşlar.
Belki de büyük balık.
Biz başka bahara kaldı Ali Bey'in balığı. Rast gelsin Ali'cim. Günün yeni bir balığı.
Emin misin Muhammed?
Arkadaşlar şu oltamızda bir titreşim var. Şöyle de bir tutabilirsem. Ne geliyor sizce? Bence kurtulmuş boş. Ya da küçük bir şey. Ali boy da olabilir. Bakacağız şimdi. Ve boş.
Sadık
Devam. Melih bir balık çekiyor Melih.
Ya doğru geldi mi abi ya?
Deniz balıkçılığının üstadı. Hayırlı olsun beyler. Yine bir porsiyonluk alabalık mı yakaladınız? Tebrik ediyorum sizi.
Sadık boy diyebilir miyiz?
Hayır. Bu Melih Bey'in balığı. Melih Bey, tebrik ediyorum sizi.
<laughs> Ne duruyorsun ya?
Ali Efendi, yani küçük balıkları senin olduğu için anı kalsın sana.
Ya niye duruyorsun?
Ben hala benim balıklardan alamadım. Ama umudumu da yitirmedim. İnşallah somon alacağım, onu bekliyorum.
İnşallah da. Keşke balığı çıkarsaydık.
Yani keyfim gelince çıkaracağım Ali Bey.
Ya bunda da balık var. Melik, Melik. Gel balığı çek Melik.
Melih gel bak, bu diğer oltada da balık var.
Muhammed abi git.
Gel dostum. Gel sen gel.
Hangisi Muhammed abi?
Şu sarı uçlu olan var ya şu.
Bir çek bakalım. Ne var onda? Geliyor mu?
Geliyor abi.
Hoş geldi, sefa geldi. Gelsin bakalım ne geliyor.
Gelmiyor mu?
He, boş geldi. Canın sağ olsun. Daha güzelleri için sabırsızlıkla bekliyoruz. Dostlar şu oltada da bir balık var. Onu bir çekelim bakalım ne var nasibimizde, eğer hala duruyorsa. Oltamızı yerine alıyoruz. Ali Paşa gel bakalım nasipte bir şey var mı? Şöyle bir boşunu alalım. Bayağı bu ipi boşlamıştık. Bakalım bir şey geliyor mu? Galiba boş geliyor. Evet. Yine boş. Boş boş boş. Ali'nin baba oltası var bir tane uzun oltası. Onda bir balık varmış. Bakalım. Melih nasıl bir balık çekecek? Ne var ne yok.
Umarım güzel.
Bir balık olduğu doğrudur.
Maşallah.
Ama <laughs> suyun dışına alabilir misin ona bakacaksın.
Oo. Kaçtı mı?
Yani bence istersen
Kaçtı galiba.
biraz da oltanın ucunu suya doğru yatır. Evet.
Kaçtı.
Balık gitmiş.
Hoş geliyor.
O.
Bak.
Biz avını da ben çekerim.
Dostlar şu oltamızda balık vuruşu oldu. Bir o oltamı bir çekeyim ya. Ali hocam şu uzun olan oltamız var ya. Tabii eğer kaçırmadıysa. Arkadaşlar ya küçük ya minnacık. Ama yine alabalık yani. Nihayetinde.
3 haftadır somon niyetiyle geliyorum. Ama 3 haftadır istediğimizi alamadık. Şu arkadaşımızı şöyle çıkaralım. Bu da çok yutmuş ya. Aşırı fazla yutmuş. Baksana. Bizim mi kullandığımız iğnelerden mi acaba ya? Yoksa yemlerden mi ya? Ta bağırsaklarına kadar iniyor hayvanların. Ali hocam çıkaralım mı?
Evet, çıkaralım.
Ali Usta tutarsan sevinirim. Yine uzun olta, yine bir action. Hadi koşalım. Evet arkadaşlar. Biraz önceki balık alan oltamız. Bir bakalım. Var mı bir şey?
Var.
Bir hareket var gibi. Somonlar! Somonlar neredesiniz? Geldim gidiyorum, bir somon tutamadım bu hafta. Geçen hafta, ondan <laughs> önceki hafta. Hadi yavaş yavrum. Gel. Gel yavrum. Gel. Gel. Taşa toprağa takılmadan gel. Evet. Alabilirsem eğer. Ah. Biraz kirlendi ama. Biraz daha diğerlerinden büyük boy değil mi bu?
Evet.
Yani şöyle bunu bazen gerçekten soran arkadaşlar oluyor.
Güzel.
Dur yavrum. Şöyle karış hesabı yapacak olursak bir karıştan 1,5 karış diyebiliriz şöyle. Haydi bakalım. Devam edelim. Biraz nasibimizi toplayalım bugün ama büyük istiyoruz. Gerçekten büyük balık peşindeyim. İnşallah o da olacak. Bir balık daha mı?
Teyit edeceğiz.
Öğlenden sonraki actionlarımız artmış olabilir. Ah, kolumu da çıkardım yerinden.
Ben çekeyim istersen.
Küçük bir şey geliyor gene ya. Bu neyse, bu son zamanda küçük vuruşları çok başladı ya. Ha, boş.
Yok, gitmiş.
Günün şanslısı bir balık daha alıyor mu? Hadi bakalım, tuzlu suların gülü.
Bir balıkçı kolay yetişmiyor. Bakalım.
Bir balıkçı kolay yetişmiyor. Hadi bakalım. <laughs> Hep bir boş.
Boş. Ya. Evet dostlar.
Bugünkü Artvin maceramızı bitirdik. Hamdolsun güzel balıklar aldık. Video çekme fırsatımız o esnada olmadı ama birkaç alabalık videosu çekebilmiştim. Onları sizinle paylaştım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.